Müdürünün eşi dün gece serbest bırakıldı. İfadesi alınan veya alınacak kişi sayısı 51 oldu. Bu 51 kişinin de sorgusuna başlandığı öğrenildi. Cumhuriyet Savcısı Celal Kara'nın yürüttüğü 3 ayrı soruşturma çerçevesinde başlatılan rüşvet ve yolsuzluk operasyonu ile ilgili iki yeni savcı daha görevlendirildi. Değerli arkadaşlar, bu operasyonlarda 4 bakanımızın isminin geçtiği ifade edilmektedir. Bir belediye başkanımız vardır. Bazı bakan arkadaşlarımızın çocukları isimleriyle bahsedilmektedir. Danışmanlar vardır. Koruma kurullarında görev almış bürokratlar vardır. Bazı iş adamları ve inşaat firmalarının isimlerinden bahsedilmektedir. Ve hepimizin üzerinde çok duyarlı olduğu bazı suçlamalar yapılmaktadır. Rüşvet gibi, yolsuzluk gibi, kara para aklaması gibi. Türkiye'yi derinden sarsan bu üç ayaklı yolsuzluk operasyonu ile ilgili olarak elde edebildiğimiz bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle bazı açıklamalar var. Bunları da esasen biliyorsunuz ancak kamuoyunun bilgisi olmayabilir. Öncelikle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Başsavcı Sayın Çolak tarafından bir basın açıklaması yapıldı. Uzun ancak bazı kanun maddelerinde saymadan kamuoyunu ilgilendirebileceği ölçüde şunu söylemek istiyorum. Soruşturmaların kapsamı, şüpheli sayısının çokluğu, gözaltındaki şüphelilerin işlemlerinin yasal gözaltı süresinde bitirilmesinin gerektiği nazara alınarak ve delillerin tam olarak toplanıp soruşturmanın kısa sürede ikmal edilmesi için önceden beri kapsamlı soruşturmalarda uygulandığı gibi bu soruşturmalara yardım etmek üzere de iki Cumhuriyet Savcısı daha görevlendirilmiştir. Yani görevli olanlara ilaveten kapsamı bakımından işlerin bir an önce sonuçlanması amacıyla iki Cumhuriyet Savcısının daha görevlendirildiği ifade edilmektedir. Yeni görevlendirilen Cumhuriyet Savcıları, memurlar ve kamu görevlilerinin suçlarını soruşturmak için kurulmuş bulunan Memur Suçları Soruşturma Bürosu ve Özel Soruşturma Bürosu'nda görevli olup, önceden beri memur ve kamu görevlilerinin soruşturmalarını yürütmektedirler. Yargı mercileri yasalar ve görevle ilgili iç düzenlemeler çerçevesinde hakikatlerin ortaya çıkarılması ve yasal gereğinin yapılması için çalışmakta olup diyerek yaptıkları işi anlatıyor başsavcı. Buradan anladığımız şudur: mevcut savcılara ilaveten işlemleri çabucak kolaylaştırmak amacıyla iki yeni savcı daha görevlendirilmiştir. Rutin bir işlemdir.
Bu sırada Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından bir açıklama yapıldı. Bunda da bazı şube müdürlerinin görev yerlerinin değiştirilmesinin gerekçesi açıklanıyor. O da şudur. Basında yer alan emniyet personelinin görev yerlerinin değiştirilmesiyle ilgili haberler üzerine şu açıklama yapılmıştır. Bazı illerimizde emniyet personelimizin görev yerleri haklarındaki görevi kötüye kullanma iddiaları ile ilgili soruşturmalar sebebiyle değiştirilmiş. Bazı illerde ise personelimiz idari gereklilik nedeniyle farklı görevlere gönderilmişlerdir veya görevlendirilmiştir deniyor. Bu da basına aksetmişti. Bazı şube müdürleri bu olayla veya bu olayları takiple görevli kolluk güçlerinin bir kısmının görevlerini yaparken görevlerini kötüye kullandıkları iddiasıyla açılan soruşturmaların salimen sonuçlanması için görev yerlerinin değiştirildiğinden bahsediyor. Üçüncü bir açıklama HSYK tarafından yapıldı. Herhalde şu saatlerde yapılmış olması lazım. Burada da Cumhuriyet Başsavcılığı'nın İstanbul'u kastederek görevleri anlatılıyor. Yani terörle mücadele kanunu 10. maddesinde sayılan suç ve davalara bakanlar hariç Cumhuriyet Savcılarının yetki ve görevlerinin tespitine ilişkin iş bölümünü belirleme yetkisi o yer Cumhuriyet Başsavcısına ait olup kurulumuzun bu yönde bir yetkisi bulunmamaktadır. Söz konusu soruşturma genel yetkili Cumhuriyet Savcıları tarafından yürütülmektedir. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da bugün soruşturma savcılarının görevlerinin başında olduğunu, soruşturmanın kapsamı, şüpheli sayılarının çokluğu, gözaltı süreleri dolmadan ifadelerin alınabilmesi için iki Cumhuriyet Savcısının daha görevlendirildiğini söylüyorlar. Yani İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının açıklamalarıyla HSYK'nın açıklamaları örtüşüyor. Başsavcı kendi görev ve yetkileri dahilinde iki savcıyı daha görevlendirmiştir diyor.